Pisa Edu YouTube kanalından herkese merhaba. Pisa Edu İtalya'nın kuzeyinden güneyine öğrencilerle röportaj yapmaya devam ediyor. Eğer ilk kez bu videoyu izliyorsanız muhtemelen İtalya'da okumayı ve sonrasında belki de burada yaşamayı düşünüyorsunuz. İşte bununla alakalı yanımızda Nilsu var. Burada lisansını bitirdi, yüksek lisansını bitirdi. Birazdan hepsini konuşacağız ve çalışmaya başladı. Şimdi tabii İtalya YouTube'dan araştırdığımız zaman başka bir ülke ama buraya gelip yaşadıktan sonra bambaşka bir ülke olabiliyor. Bakalım Nilsu'nun deneyimleri nasıl? Ben de yedi yıllık İtalyalı, yedi yıllık bir İtalya'da yaşayan bir Türk vatandaşı olarak ben de kendi deneyimlerimden birazcık bahsederim. Nilsu hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nasılsın? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, güzel.
<laughs> Mutlu musun?
Evet, öğrencilikten iş hayatına geçtim. Ona adapte oluyorum.
Evet, harika.
Bu şekilde gidiyor.
Şimdi şöyle bir özetle senin hikayeni, çünkü ben aslında çok mutlu oldum hakikaten senin hikayeni dinleyince, çünkü hakikaten buraya ilk geldiğin günü hatırla mesela. Yepyeni bir ülke, yabancı bir ülke, geldin lisans okumaya başladın. Bugün artık burada bir İtalyanca bilen, çalışan birisin. Şimdi hikayeni biraz özetleyebilir misin bize?
Tabii ki de iki bin on dokuz yılında İtalya'da okumaya karar verdim ve Pisa Edu ile tanıştım. iki bin on dokuz yılında Padova Üniversitesi Psikoloji lisansa başladım.
Evet. Çok güzel.
üç sene okulu bitirdikten sonra Bologna...
üç senede bitti.
Evet, üç senede bitirdim.
Bravo, tebrik ediyoruz. Bu da bir bu da bir başarı.
Uzatma olmadı. <laughs> Evet, uzatma olmadı.
Evet.
iki bin yirmi ikide mezun olduktan sonra hemen Bologna Üniversitesi'nde iş psikolojisi ve iş sağlığı üzerine master yapmaya başladım. O da yarım dönem uzadı. İki buçuk senede bitti master'ımız.
Tamam.
Bu Şubat ayında mezun oldum. Mezun olduktan sonra ise Süleyman Beylerle zaten her zaman iletişim halinde olduğum için iş aradığımı söyledim ve Süleyman Beylerin aracılığıyla İtalya'da iş buldum.
Sen zaten lisans sürecinde de direkt Pisa Edu ile gelmiştin, doğru mu?
Evet, aynen.
Evet.
Hem lisans sürecinde hem de yüksek lisans sürecinde Pisa Edu ile çalıştım. Aynı zamanda her sene zaten bursta bana yardımcı oldular. Hep birlikte çalıştık.
Evet. Peki ben bilmiyormuş gibi sorayım sana. Şu an ne iş yapıyorsun? <laughs>
Şu an Pisa Edu'nun konaklamasından sorumluyum.
Harika.
Öğrencilerimize özel devlet yurtları, ev bulma gibi her şehirde yapılan bütün işlemlerin parçasıyım diyebiliriz. Birden fazla takım arkadaşımız var. Bölgelerde ev bulmak olduğu zaman farklı çalıştığımız arkadaşlarımızı koordine ediyorum. Aynı zamanda onlarla birlikte çalışıyoruz. Bunun haricinde Pisa Edu'nun yanında bizim Invest Italy dediğimiz başka bir şirketimiz daha var. Invest Italy'de de yatırım danışmanlığı yapıyoruz. Nasıl bir yatırım danışmanlığı? Daha çok gayrimenkul üzerine. Bu ofis olabilir, ev olabilir. Bazen yatırım danışmanlığı almak isteyen danışanlarımız var ve bütçelerine göre doğru şekilde paralarını bir yatırıma çevirmede yardımcı oluyoruz.
Evet. Evet. Peki sen şimdi Pisa Edu çatısında aslında çalışan bir nefersin. Bir Pisa Edu neferisin ama Pisa Edu ile çalışmaya başlamadan önce, yani ta lisans döneminden bahsediyorum.
Bir tanışıklığın var mıydı zaten? Pisa Edu'yu biliyor muydun?
Pisa Edu'yu ilk araştırmamda ilk karşıma çıktığı için Pisa Edu'yu seçmiştim.
Evet, yani YouTube'dan bir araştırma yaptın.
Evet, evet, aynen öyle.
Önce karşına bir Pisa Edu mu çıktı? Evet, peki.
Ondan sonrasında zaten hemen Şişli ofise gidip, merkez ofise gidip bir görüşme sağladık.
Evet.
İstediklerimi hemen söyledim. Ben hep psikoloji okumak istiyordum ve direkt nokta atışıyla da istediğim üniversitede istediğim bölümü kazandım.
Evet. İlk güne gitsek, Pisa Edu'nun Şişli'deki ofisine gittiğin güne bugün dönsek, hiç aklına gelir miydi bugün böyle e, lisans bitmiş, yüksek lisans bitmiş, çalışmaya baş, Pisa Edu için çalışmaya başlamışsın.
Şöyle, hayal olarak evet isterdim ve şu an hayallerimi yaşıyorum.
Evet.
Bunu da hep söylüyorum zaten. Ben hep İtalya'da yaşamak istedim.
Evet.
İtalyancayı biliyorum. Bu ülkenin artık kendi bir parçasıyım. Vatandaş olmasam da çok büyük bir parçası olarak hissediyorum.
Evet.
Ve benim yaşadığım süreci geçen insanlara, öğrencilere yardım etmek beni çok mutlu ediyor.
Evet.
Çünkü nasıl stresli bir dönem olduğunu ben biliyorum. Ben kendim de yaşadım. Ve o streslerini birazcık azaltmak, yön göstermek, konaklamada yardım etmek ya da farklı konularda yardım etmek beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Evet. Mutlu ediyor.
Evet.
O zaman her şey hayal etmekle başlıyor. Sevgili öğrenciler ve sevgili öğrencilerin velileri, işte Nilsu hayal etti ve işte gerçekleşti.
Evet.
Böyle gerçek bir örnek olarak karşımıza duruyor. Peki Nilsu, birazcık şey bölüm, bölüm döneminden konuşalım. Bu lisans döneminde İngilizce psikoloji okudun.
Evet.
Zor muydu okul?
Zordu. Kolay değildi.
Çok okumalıdır diye tahmin ediyorum.
Evet, çok ezber okumalı deneyler üzerine olan bir okuldu. Ee, çok bilimsel olduğu için çok fazla deneyler yapıyorduk ve araştırma yapmak zorundaydık.
Evet.
Ama o kadar güzel şeyler kattı ki bana.
Tabii.
Özellikle psikoloji alanında en iyi üniversitelerden bir tanesi. İtalya'da birinci, dünyada ilk yüzde olduğu için zordu ama güzel bir zorluğu vardı. Mezun olduğum zaman o okulun ekolünü almaktan çok mutlu olarak mezun oldum.
Tabii.
Ve aynı zamanda okuldan mezun olmak da Bologna Üniversitesi'nde lisansa başlamama çok büyük bir yardımcı oldu.
Tabii. Tabii. Sonrasında da yüksek lisans dönemi geldi.
Evet, Bologna'ya geçiş yaptım.
Ben, biz hemen tabii ki belki Bologna Üniversitesi'nde okumayı düşünen arkadaşlarımız araştırmaya başladıysa mutlaka görmüştür ama ben yanlış söylüyorsam lütfen beni düzelt. Bologna Üniversitesi dünyanın en eski üniversitesi ve bin seksen sekiz kuruluş yılı diye tahmin ediyorum. Leonardo da Vinci'lerin, Raffaello'ların izlerinin olduğu çok olağanüstü bir üniversite. bin dört yüz doksan ikide Amerika keşfedildikten sonra Amerika'dan gelen egzotik hayvanların bile incelendiği bir üniversitedir. Ben de bunu nereden biliyorum? Ben de Roma'da La Sapienza Üniversitesi sanat tarihi öğrencisiyim. Ben de biraz kendi alanımdan örnek vermiş oldum. Dolayısıyla hakikaten İtalya kuzeyinden güneyine çok insana büyük zenginlikler katıyor akademik anlamda da. Ve sonrasında da yüksek lisans dönemin başladı.
Evet, Bologna'ya geçiş yaptım.
Artık yüksek lisans döneminde bu ülkeyi artık biraz daha tanı-, tanıyordun. İtalyancan daha da gelişmişti. Biraz daha hakimdin. Artık İtalya senin için konfor alanın haline gelmeye başlamıştı.
Evet, o yüzden daha kolaydı aslında benim için. Çünkü artık dil bariyeri diye bir şey yoktu benim önümde.
Aynı zamanda çok fazla İtalyan arkadaşım olduğu için de artık buralıyım yani. Hani ben İtalya'ya döndüğüm zaman başka bir ülkeye gitmişim gibi hissetmiyorum.
Evet.
Evime dönmüşüm gibi hissettiğim için çok daha rahat geçti.
Evet.
Tabii ki de bizim e, lisanstan daha farklıydı yüksek lisansımız. Daha çok yapılan senaryolar üzerinden çalışmalar, sunumlar yapılıyordu. Daha farklıydı Padova'dan. Bu yüzden birazcık zorlayıcı olabildiği zamanlar oluyordu. Özellikle grup projeleri oluyordu her zaman. E, Ama onun haricinde bir sıkıntı yaşamadım. Okulu yarım dönem uzatmayı seçtim. Çünkü tezimiz daha ağırdı ve tezi için çok önemli deneyler yapmam gerekiyordu.
Hı.
Daha fazla matematiksel şeyler yapmam gerektiği için bir uzama oldu.
Evet.
Ama iyi ki de oldu. Çok güzel bir şekilde mezun oldum.
Olsun. Yarım dönemin günahı olmaz.
<laughs> Evet.
Yarım, ben de dediğim gibi bir öğrenci olarak yarım dönemin günahı olmaz.
<laughs> Evet.
Tebrik ederiz.
Çok teşekkürler.
Peki öğrenci iznini her yıl yeniliyordun.
Evet.
Bu süreçlerde de Pisa Edu ile iletişimin devam etti mi? Yani Pisa Edu ile eminim öyle değildir ama ben yine de sormuş olayım. İlk başta bir buluştun. Sana yardımcı oldular, ev bulundu, okul, okul kaydın oldu, kabul sürecin bitti falan. Sonra Pisa Edu bir daha seni aramadı mı mesela? Öyle bir şey, öyle mi oldu?
Yok hayır, öyle bir şey olmadı <laughs> tabii ki de.
<laughs> Nasıl oldu?
Biz her zaman iletişim halindeydik.
<laughs> Tamam.
Benim bir problem oldu, benim bir problemim olduğu zaman ben yazıyordum. Ya, ya da bir öğrenci Padova Üniversitesi'ni seçecekse ben onlarla konuşuyordum.
Evet.
Avantajları, dezavantajları. Biz her zaman iletişim halindeydik.
Peki kendi işinle alakalı mesela işte öğrenci oturumunun yenilenmesi, o süreçler, evi değiştiriyorsun belki, değil mi?
Tabii ki de. Tabii ki de bazen sıkıntılar yaşayabiliyordum oturum izniyle ilgili ya da süre uzuyor, bir evrak istiyorlar, evrağı anlayamıyorum.
Evet.
O zaman Padova'da ilk senelerim her zaman konuşuyorduk, çek ediliyordu bütün evraklarım ve yardımcı oluyorlardı tabii ki de.
Evet. Pisa Edu YouTube kanalındayız. Pisa Edu'yu YouTube kanalında değilmişiz cesine bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten tarafsız olarak söyleyeceğim. Pisa Edu İtalya'nın, siz de zaten yaptığınız araştırmalarda göreceksiniz, Türkiye'nin İtalya özelindeki en büyük eğitim danışmanlık şirketi. Dolayısıyla Nilsu'nun da bahsettiği gibi başından sonuna kadar ve Pisa Edu ile sürekli iletişiminiz devam ediyor olacak. Çünkü Pisa Edu'nun Türkiye özelinde birçok ofisi ve birçok çalışanı var. Bu anlamda hani birisine ulaşamadım ya da bir başkasına ulaşamadım gibi bir durum asla söz konusu olamaz.
Aynen.
Çünkü burada ofislerde bir, bir sürü Pisa Edu çalışanı var. Onlar da İtalya'ya hakimler, her konuda da donanımlılar. Böyle Pisa Edu'yu da bu anlamda konuşmadan geçemeyeceğiz.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Bizim İtalya'da da ofisimiz var ve İtalya'da ofisi olan tek danışmanlık şirketiyiz bu konuda.
Evet.
Aynı zamanda Torino'da.
Hangi şehirde? Çok güzel.
Aynı zamanda İtalya'da bir problem yaşadığı zaman öğrenciler direkt bizimle iletişime geçebilir, ofisimize gelip de yardım isteyebilirler.
Evet.
Bu konuda da zaten her zaman destek sunuyoruz.
Çok büyük bir avantaj. Ben de İtalya'da devlet lisanslı bir tur lideri olarak söylüyorum. İtalya'nın kuzeyinden güneyine gitmediğim şehir kalmadı.
Hatta bir şehrine en az yirmi kere otuz kere de gitmişimdir. İtalya'yı boydan boya bir yirmi kere ya da yirmi beş kere en az gez-, geçmişimdir. Hakikaten en sevdiğim şehir, e, Torino oldu bu anlamda.
Çok güzel bir şehir.
Torino çok güzel bir şehir. Bologna tamam, belki sende ayrı bir yeri var ama Torino gerçekten güzel. Nilsu, peki şimdi sen hakikaten unik bir örneksin. Yani böyle senin gibi böyle yüz, tabii ki yüzlerce öğrencimiz var ama bu her öğrenci okulu bitirdikten sonra hepsi İtalya'da çalışmak için kalmıyor. Bu anlamda şunu sormak istiyorum. Öğrencilikten sonra çalışmaya geçtikten sonra seni nasıl bir İtalya karşıladı? Tabii ki sen İtalya'ya hakimdin ama öğrenci olarak yaşıyordun.
Hı hı. Hı hı.
Çalışma hayatına geçince nasıl bir İtalya oldu karşında?
Şöyle düşündüğümden daha rahat bir İtalya oldu şu anlamda. Mezun olduktan sonra direkt devlet bize bir sene oturum izni hakkı veriyor.
Evet.
Cerca Lavoro dediğimiz ve İtalya'da bir sene boyunca iş arama hakkına sahip olduğum için o çalkantılı süreç biraz daha bürokratik olarak kolay geçti.
Tamam. Tamam.
Aynı zamanda bu kartı almak çok zor bir şey olmadığından dolayı, bürokrasisi daha kolay olduğundan dolayı kolaydı benim için bürokratik anlamda.
Evet. Evet.
Ama tabii ki de e, İtalyanca bilmiyorsa eğer bir öğrenci İtalya'da kalma durumunda birazcık sıkıntı yaşayabilir.
Evet.
Benim İtalyancam olması, aynı zamanda Süleyman Bey'i tanımam, Pisa Edu'yla her zaman iletişimde olmam şansıyla burada kaldım. Benim Padova'dan da mezun olup burada iş bulan arkadaşlarım var bu arada.
Hı hı.
İş bulmak imkansız değil ama e, tabii ki de kendi ülkemizden daha zor ve daha azimli olunması gerekiyor iş bulma konusunda.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle dil bilinmesi gerekiyor.
Evet. Daha bugün dersim vardı. Legislazione dei Beni Culturali dersi. E, İtalyan muafiyetlerini ve kanunlarını çalışıyoruz. Bugün derste önüme çıkan bir not. İtalya'daki işsizlik oranı yüzde dokuz. E, aslında e, az boz bir oran değil.
Evet.
Bu anlamda İtalyanlar da İtalya ya da işte böyle yüzlerce iş imkanıyla dolu diyemeyiz. İtalyanlar da bu arada ben tabii dediğim gibi yedi yıldır burada yaşayan birisi olarak söylüyorum. İtalyanlar böyle çok İngilizce konuşan, böyle her herkesin hemen hemen İngilizce bildiği. Yani Türkiye mesela bu anlamda çok zengin.
Evet, doğrudur.
Türkiye'de on yaşında çocuklar şakır şakır İngilizce konuşuyorlar. Ama İtalya'nın sanıyorum eğitim sisteminden dolayı belki de biraz tutuculukla olabilir dille alakalı. İngilizceyi çok konuşmuyorlar. O anlamda İtalyancayı bilmezseniz eğer senin de dediğin gibi gerçekten çok zorlanılabiliyor.
Evet.
İtalyanca da çok güzel bir dil.
Evet.
Böyle şarkı gibi, şiiri gibi.
Şiir gibi. Evet, güzel.
<laughs> Evet, evet.
Ee, farklı, güzel bir dil. Yani Türkçe'ye çok benzetiyorum bazı konularda.
Evet.
Çünkü dilin kendi ritmi var.
Evet.
Ve anlatmaya çalıştığı duygular Türkçedeki gibi farklı bir şekilde anlatıyorlar.
Evet.
Daha güzel anlatıyorlar.
Evet.
Güzel bir dil. Benim için birazcık zorlayıcı bir dildi tabii ki de gramer olarak.
Mutlaka.
Ama o bir noktayı geçtikten sonra rahatladım ve açıldım.
Sonra açılıyor. Evet. Peki şu an e, ne kadardır bu Cerca Lavoro? E, kaç aydır e, bu çalışma e, temposundasın? Ne zaman bitti şey e, yüksek lisans?
Şubat'ta bitti.
Heh,
Ee, Şubat'ın ortasında bitti.
tamam.
Cerca Lavoro'ya hemen başvurdum.
Evet.
Haftaya kartım elime gelecek ve bir senelik bir kart gelecek.
Peki birka evet. Yani birkaç aydır, birkaç aylık İtalya'da çalışan bir Türksün.
Evet.
Okul dönemini saymazsak.
Evet.
Peki komşuların falan böyle Kapı komşun, selamlaştığın insanlar, belki bazen kahvaltıda denk geldiğin İtalyan arkadaşların, dostların olmaya başladı mı?
Tabii ki de ben özellikle şu an küçük bir şehirde olduğum için genellikle bar, yani bar dediğimizde işte kahvaltı yaptığımız kafeler, oradaki insanları, çalışanları tanıyorum.
Kafeler, evet. Güzel.
Bu yüzden her zaman konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Zaten şehirde de çok Türk olmadığı için "Aa, La Turca" deyip beni böyle daha benimsiyorlar İtalyanca'da konuştuğum için.
Doğru. Evet. Evet.
Aynı zamanda ben bir apartmanda yaşıyorum. İtalyan ev arkadaşlarım var. Onlarla da çok güzel bir e, dostluğumuz var.
Çok güzel.
Artık aile olduk. Üç seneden beri birlikte yaşıyoruz.
Harika.
Diğer komşularımızla da konuşuyoruz tabii ki de. Yani çok e, Türkiye'ye yakın bir kültür olduğu için bu dostluk, komşuculuk olduğundan dolayı böyle rahatım, aynen.
Evet. Rahatsın. Güzel. Vallahi benim soracaklarım bu kadar. Nilsu, senin eklemek istediklerin var mı bilmiyorum. Neler söylemek istersin? Şimdi karşımızda bizi izleyen, İtalya'da okusam mı, acaba İtalya'da okuduktan sonra yaşar mıyım falan diye hayal kuran, düşünen öğrenci arkadaşlarımız var ve onların velileri var, anneler, babalar var.
Hı hı.
Onlara ne söylemek istersin?
Şunu söylemek isterim.
Gelsinler mi?
<laughs> Bence gelsinler. <laughs> Bence gelsinler. Özellikle tek başına başka bir ülkede okumak gerçekten insanı çok güzel bir şekilde geliştiriyor ve özgüven sahibi oluyorsunuz. Her şeyini kendin yapıyorsun. Tabii ki de destek alıyorsun, arkadaşlarınla konuşuyorsun ama bir birey olarak başka bir ülkede yaşamak çok güzel bir deneyim. Çok güçlendirici bir deneyim. Aynı zamanda İtalya gerçekten eğitim konusunda çok iyi bir ülke. Üniversiteler harika. Bence İtalya'ya gelmeliler ve azimli bir şekilde de geldikleri zaman İtalyanca öğrenip burada kalabilirler.
O zaman ne yapıyorsunuz? Hemen şimdi Pisa Edu'yu, eğer gece geç saatlerde bu videoyu izlemiyorsanız hemen arıyorsunuz. <laughs> Ve onlarla bir görüşme yapabilirsiniz elbette. Ve ofisten deneyimli arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacaklar. Nilsu'nun da anlattığı gibi ben bir başarı hikayesi olarak e, görüyorum. İşte lisans, yüksek lisans ve çalışma hayatı gibi sizler de belki birkaç sene sonra, önümüzdeki beş sene sonra belki İtalya'da yaşayan bir Türk vatandaşı olarak hayatınıza devam edebilirsiniz. İmkansız değil. Dediğim gibi ben yedi yıldır Roma'da yaşıyorum. Nilsu biraz daha kuzeyli. Kuzey ve güneyin, güneyin arasında da bir takım kültürel farklılıklar var. Videoyu çok uzatmak istemiyorum ama kısaca İtalya'nın aslında nasıl bir kültür mozaiğiyle olduğuyla alakalı da bir örnek vermek istiyorum. İtalya bin sekiz yüz altmış bir yılından önce küçük küçük krallıklara ayrılmıştı. Bologna'daki yaşadığın, senin şu an yaşadığın köyde, Roma'nın belki çevresindeki köylerdeki yaşayan insanlar birbirlerini tanımıyorlardı. Kültürleri, mutfak kültürleri, bayramları, dilleri bile birbirinden farklıydı. Dolayısıyla bugün Roma'dan şöyle bir saat kuzeye gittiğiniz zaman başka bir ülkeye gitmiş gibi oluyorsunuz. İtalya bu anlamda gerçekten dolu dolu bir ülke. Herkese başarılar diliyorum. Hemen Pisa Edu ofislerinden bir tanesinden bir randevu alın, bir görüşme ayarlayın ve genel bilgilerle buraya gelmeyle alakalı fikirlerinizi pekiştirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa, Edu, Pisa, Edu, Pisa, Pisa, Edu.